Bir dağdan az bir su çıksa, tek başına dereye, nehre ulaşmaya, ummana karışmaya çalışsa karışabilir mi? Karışamaz. Çıktığı yerdeki dağ, taş, çerçöp onu tekrar toprağa karıştırıp kaybolmaya mahkum kılar. Ama mütevazi, alçak gönüllü olursa bir başka suyla karışıp serpilir, güçlenir, önce dereye ulaşır, sonra nehre karışır, coşar çağlar, seller gibi ummana karışır. Birbirine karışan sular, ben sen o, biz siz onlar, meşreplerimiz, mezheplerimiz veya etnik kökenlerimiz. Ummansa hep birlikte hazırlayacağımız geleceğimiz. Bu manzarayı tarif eden Mevlâna Celâleddin Rûmî ne güzel söylüyor. Biz sevdik mi yer oluruz. Biz sevdik mi sel oluruz. Biz sevdik mi lal oluruz. Biz sevdik mi can oluruz. Sevgiden tortulu bulanık sular arı duru bir hale gelir. Sevgiden dertler şifa bulur. Sevgiden ölüler dirilir. Onulmaz yaraları iyileştiren sevgi ilacının Anadolu'daki kaşiflerinden Mevlâna Celâleddin Rûmî, küsmek, darılmak, ayrılmak isteyenlere de bakın ne güzel nasihat etmiş. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın.
Her zaman biz Türklerin güzeli şöyle gösterdiğini anlatmaya çalışıyorum. Biz güzeli böyle gösteririz, ne güzel deriz. Bakın beş parmak, beşi de birbirinden farklı. Ama ancak birbirini sevdiği ve kabul ettiği zaman güzel. İşte biz güzel olabilmek için farklılıklara hürmet etmeliyiz, sarılmalıyız ve her yaratılmışın o sevgilinin bir ismini taşıdığını idrak etmeliyiz.
Allah birdir, peygamber hak, Rabbil alemin mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası. Kürdü, Türkü, ne Çerkezi, hep Adem'in oğlu kızı. Beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve neresi?
Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir görüp ırk ayırmak, hakikatta yüz karası. Bin bir ismin birinden tut, senlik benlik nedir sil at. Tuttuğun yola doğru git, yoldan çıkıp olma asi. Yezid nedir ne kızılbaş, değil mi hep bir kardeş? Bizi yakar bizim ateş, söndürmektir tek çaresi. Kişi ne çeker dilinden, hem belinden hem elinden. Hayır ve şer emelinden, hakikat bunun burası. Bu alemi yaradan bir, odur küllü şeye kadir. Alevi sünnülük nedir, menfaattır var varası. Cümle canlı hep topraktan var olmuştur emir haktan. Rahmet dile Allah'tan, tükenmez rahmet deryası. Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela, dava insanlık davası. Dava insanlık davası.
Eğer göremiyorsam gerçek varlığı, Alevi olsam ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Sanat ettimse sahtekarlığı, dede olsam ne çıkar, hoca olsam ne çıkar? İnsanlar giderken daima ileri, bize, bizler Türk milleti olarak neden kaldık bu kadar geri? Gelmedikçe cahillikten beriye. Aleviysem ne çıkar, Sünniysem ne çıkar? Kemaletim, hidayetim olmazsa, marifet suyundan kabım dolmazsa, benden insanlığa bir eser kalmazsa, dede olsam ne çıkar, hoca olsam ne çıkar? Gayet inatçıysam gayet zorbacı, gündüz tesbihliysem gece kavgacı, olmadıkça insanlığa faydacı. Aleviysem ne çıkar, Sünniysem ne çıkar? Daimiyim nefse galip olmazsam, ilme marifete talip olmazsam, ele, bele, dile, sanata sahip olmazsam, Alevi olsam ne çıkar, sanat, Sünni olsam ne çıkar?
Allahu Teala hepimizin peygamberi, iki cihan güneşi, Yeşil Kandil Vakfımızın ilham kaynağı Hazreti Muhammed Mustafa'ya hitaben şöyle buyurmuştur. Allah'ın rahmetiyle onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba ve katı yürekli olsaydın, çevrenden dağılır giderlerdi. Öyleyse onları affet, onlar için mağfiret dile.
Ey iman edenler! Sizden hiçbir topluluk bir başka toplulukla alay etmesin. Ne malum, belki alay edilenler edenlerden daha hayırlıdır. Kadınlar da başka kadınlarla alay etmesinler. Belki de alay edilenler edenlerden daha hayırlıdır.
Şu aleme bir nur doğdu, Muhammed doğdu bu gece. Şu aleme bir nur doğdu, Muhammed doğdu bu gece.
Yeşil kandil nurdan indi, Muhammed doğdu bu gece. Alim dost, velim dost, hak erenler giydi post. İstemem ben atlas libas, bana yeter hırka post. Ya Muhammed ya Ali dost.
Şahatayım der kardeşler, gözümden akıttım yaşlar. Şahatayım der kardeşler, gözümden akıttım yaşlar.
Secdeye indi ağaçlar, Muhammed doğdu bu gece.
Yeşil Kandil'le sembolize edilen, Hazreti Muhammed Mustafa'dan adını alan vakfımızın vizyonu, her din, dil, ırk, millet ve cinsiyeti içerisine alan evrensel mesajlarını herkese ulaştırarak hiçbir inanç, erkan, mezhep, meşrep ve düşünce sahibinin dışlanmadığı, hor görülmediği, ayrımcılığa uğramadığı, sevgi ve barış dolu bir Türkiye ve dünyanın inşasına katkıda bulunmak. Hacı Bektaş Veli'nin yetmiş iki millete bir gözle bakmayan, halka müderris olsa da hakka asidir anlayışından hareketle çoklukta birlik düşüncesinin hayata geçmesini sağlamaktır. Yeşil Kandil Vakfımızın misyonuysa başta rahmet ve şefkat peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa olmak üzere Ehl-i Beyt, on iki imamlar, Hoca Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Mevlâna Celâleddin Rûmî, Yunus Emre ve Niyâzî-i Mısrî gibi Anadolu ve dünyayı sevgi ve hoşgörüyle mayalayan tarihi şahsiyetlerin fikir ve görüşlerini esas alarak farklı inanç ve düşüncelere saygı ilkesinden hareketle ortak değer, kültür ve sanat unsurlarını ön plana çıkartmak, Birlikte yaşama kültürü, çok kültürlülük ve çoğulculuk gibi demokratik yaşam biçimlerini canlandırmak ve canlı tutmak, bu doğrultuda sosyal ve kültürel etkinlikler yaparak kamuoyunu bilgilendirmek ve bilinçlendirmektir.
Çok kıymetliyiz. Hepimiz birbirimizden daha çok kıymetliyiz. İşte kendi değerimizi fark edersek, o zaman kendimizi sevmeye başlayacağız. Bu ego değil, sakın bu şekilde algılanmamalı. Ama biz ne kadar üstün yaratıklar olarak yaratıldığımızı fark ettiğimizde, kendimizi sevdiğimizde bu sevgiyi etrafımızda paylaşırız.
Eyvallah.
Bu dünyaya sulh ve sükun bu şekilde gelebilir ancak.
Eyvallah.
Birbirlerini daha çok tanıyan, daha çok seven ve tanıştıkça birbirlerini daha çok seven bir Türk kavramı içerisinde Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkez'i o klasik tanımla e, Alevisi, Sünnisinin bütünleştiği bir Türkiye'yi tahmin ediyorum yavaş yavaş tomurcuk halinde de olsa e, üretmeyi başardığımızı zannediyorum. Aleviliğin e, Mevlana olduğu, Yunus Emre olduğu, Hacı Bektaş-ı Veli olduğu, Aşık Veysel olduğu, Ebu'l-Vefa olduğu, yani e, Namık Kemal, Ziya Paşa, Tevfik Fikret olduğu, Nazım Hikmet olduğu, bütün bu e, insanların hümanist bir yaklaşımı benimsedikleri ve Türk kavimlerinin öyle zannedildiği gibi vurucu, kırıcı e, ve e, insan öldürmekten keyif alan, zevk alan kavimler yapısına sahip olmadığını, tam tersine insan sevgisine dayandığını, insanı incitmekten özellikle sakınmayı hedef alan şairler yetiştirdiğini, Yunus gibi. Çünkü ister bin kez namaz kıl, ister bin kez hacca git. Eğer bir kez gönül kırdıysan var git yollar da oku diyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, ey insanlar! Aranızda öyle bir şey bırakıyorum ki ona sarıldığınız takdirde sapmazsınız. O Allah'ın kitabı ve soyum olan Ehl-i Beytimdir diye buyurdu. Sayıya gelmeyen tek yaratıcıyı, Ahad'ı, Allah'ı, Kur'an-ı Azimüşşan'ı kitabı, Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem peygamberi ve onun soyu olan Ehl-i Beyti imamları olarak kabul etmiş olan tevhid ehli Alevi İslam inanırları olarak kalbiyle, diliyle ve eliyle Ehl-i Beyt yolunda onların yolunu yol, nurlarını karanlığımızın aydınlığı kılmak için Adana Alevi Kültürünü Araştırma Derneği'ni kurduk.
Çalışmalarımızın temel amacı Ehl-i Beyt yoluyla gelen Alevi İslam inanç ve geleneklerimizi yaşatmaktır. Ümit ediyoruz ki bu çalışmalarımızla sosyal ve kültürel bakımdan birbirini anlayan, birbirinin inanç ve geleneğine saygılı büyük Türkiye ailesinin oluşumuna olumlu katkılarımız olacaktır.
Alevi Sünni kardeşliği zaten vardı. Mevlana ile Hacı Bektaş'ı buluşturmak. O bizim haddimize değil. Ererden ayıran kördür derler. Onlar zaten vardılar, buluşmuşlardı, bize örnek olmuşlardı. Biz onları okuyamadık, anlayamadık. Geç buluşmaya başladık. Geç bir araya gelmeye başladık. Türkiye'de son zamanlarda hele hele şu IŞİD meselesi çıktıktan sonra biz zaten Türkiye'deki Sünnilerin IŞİD zihniyetinde olmadığını zaten biliyorduk. Ne Sivas katliamında, ne Maraş'ta, ne Çorum'da, ne Gazi'de bunları Sünniler yaptı hiç kullanmadık, hiç demedik. Ağzımıza dahi almadık. Onları yapan caniler dedik. İşte peygamberin torununu öldürenler bugünkü aynı zihniyet IŞİD'çilerdir. İşte biz tam bu noktada bu güç birliğini, Alevi-Sünni kardeşliğini daha da pekiştirmemiz, geliştirmemiz gerekiyor. Herkes inancında özgürce, ibadetle özgürce yaşayabilmesinin koşulu bir arada yaşamaktan, bir arada olmaktan, güçlü olmaktan geçiyor.
Bu farklılıklarla bir arada uzlaşı içerisinde, barış içinde yaşayarak nasıl bunu zenginliğe dönüştürebiliriz sorusunun cevabını aramamız gerekiyor. Tarihten devraldığımız bu çoğulculuğu tolere etme ve imkana dönüştürme kültürünü güncellemek.
Evet.
Yapacağımız iş, iş sadece budur. Birbiriyle boğuşarak, insanların hiçbir yere varamadığı tarihen de sabit, demokrasinin de zaten oturması mümkün değil.
Evet. Evet.
Değil mi? Demokrasinin en büyük avantajı zaten bu.
Evet.
Herkesi farklılıklarına rağmen hak ve hukukunun korunarak bir arada yaşama imkanına kavuşturmaktır.
Evet.
Değil mi?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yürü güzel yürü, yolundan kalma, yolundan kalma. El yüze güleni dost olur sanma, el yüze güleni dost olur sanma. Ölümden korkup da sen geri kalma, sen geri kalma. Yiğidin alnına yazılan gelir, yiğidin alnına yazılan gelir.
Nerede görsen gönlü kırık, merhem ol sen. Öyle mazlum yolda kalsa, hemdem ol sen. Mahşer günü dergahına mahrem ol sen. Ben sen diyen kimselerden geçtim işte. Sünnet imiş, kafir de olsa inciltme sen. Hüda bir zarttır, katı yürekli, gönül inciten.